Merhabalar arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşe Zehra. Bugün bir kargo açılımına dair bir video çekeceğim. Nasıl diyeceğimi bilemedim şu an. Ama biraz rahatsızım, o yüzden yüzümü çekmeyeceğim bugün. Hani böyle olacak. Zaten sesim de biraz kötü, bu yüzden özür dilerim. Hemen videoya geçmek istiyorum. Çünkü öğlene doğru geldi kargom. Ama dedim ki akşam çekerim, derslerim bitsin rahat rahat çekerim diye erteledim. Acayip heyecanlıyım. O yüzden hemen geçmek istiyorum. Çünkü kitaplarımı çok özledim. Bence geçerim yani. <clears throat> Şu an ne zamandır video çekmeyince ne konuşacağıma dair hiçbir şey <laughs> bilmiyorum. O yüzden şimdiden neyse boş verin, ben konuşmuyorum ya. Ama açtım da. <laughs> Makası elime aldım zaten, elimle açıyorum. Ben sizi yerim ya. Siz ne kadar tatlısınız. Kitaplarla konuşmama şaşırmayın. <clears throat> Bu ne? Kargomuzu kenara alalım. Bunlar çok tatlı. Ama önce şunlardan <laughs> başlamak istiyorum. Şöyle 5 tane kitap aldım. Şöyle gösterirsek eğer. Öncelikle şu kimyadan başlayalım. Modern Atom Teorisi aldım. Çap Yayınları'nın. Bu arada bu sayfanın fiyatları o kadar uygun ki, tabi biraz pahalı olan test kitapları da var ama hani onlar set oluyor genellikle. Ama gerçekten normalde hani kitap fiyatlarına konuşamıyorum. Bakarsak gerçekten çok uyguna aldım ben bunları. Şöyle içeriğini de göstereceğim. O zaman şunları kenara alalım bir. Şimdi bunu aldım çünkü kendi test kitaplarımda bunun konusu bitti. Dedim tekrar etmek için alayım. Ve gerçekten çok güzel soruları var. Görebiliyor musunuz? Aynen görebiliyorlar. Kamera üstte olunca göremiyorum. O yüzden ayağa kalkmak zorundayım. Ay çok güzel. Ben çok sevdim bunu. Ben bunu şunu kesinlikle masamın karşısında da yer yok ki. Her yer dolu. Hani asacak bir yer, gerçi kenara koyarım. Tamam, gözümün önünde durur bunlar. Ay çok güzel, çok heyecanlandım şu an. Bence çok güzel. Tam içerikli çekiyorum ki çünkü direkt geçersem video süresi çok az olacak. O yüzden yavaş yavaş göstererek gideyim.
Ve şu bilgiler de çok güzel gerçekten. Ben bunu atmam bu arada. Hani atmaktan kastım şu. Ben bitirdiğim kitapları bir kutu yaptım. Onun içine koyuyorum. Ama bunun konu anlatımları olduğu için büyük ihtimalle alt rafa koyarım ki tekrar etmek için. Böyle. Çok güzel ya. Ben çok sevdim. Ya almak isterseniz eğer yani aşağıya, yani aşağıya derken açıklamaya linki koymaya çalışacağım. Böyle şeyleri normalde hiç beceremiyorum. Ama yapacağım inşallah. Eğer açıklamada kitapsayfam.com'du değil mi? Evet. Onun linkini görüyorsanız demek ki başarmışımdır. Koyabilmişimdir. Çok sevdim. Bir de bunun gazlar, pardon şuydu aynen. Gazlar konusunu kitabını aldım. Konuşamıyorum. <clears throat> Çünkü biliyorsunuz gazlar birazcık zor gibi bir şey. Zor değil de fazla zor değil. Ama hani çözdükçe yapabileceğiniz bir şey. O yüzden dedim alayım, çalışacağım sonuçta. Nedense ilk defa video çekerken şu an heyecanlandım. Çünkü uzun bir zamandır çekmiyorum. Yani gazlar konusunda şöyle çok soru çözeceksiniz ki onu anlayabilirsiniz. O yüzden ben de 3, 4, 4 kitap artı bir de bu. Hani bayağı pekiştireceğimi düşünüyorum. Sınava kadar hepsi tam gaz, güzel, devam. Çok güzel ya. Gerçekten size o kadar tavsiye ederim ki. Mesela burada bakın <laughs> söyleyemiyorum. Acemi testi var. Sonra yine acemi testi varmış. Amatöre geçiyor. Hani biraz daha iyi olmuşuz bu konuda diyoruz. Sonra ya ben bu konuyu anladım ya diyorum. Şampiyon değil, uzman testi. Sonra diyorum ki tamam bitti. Bundan kesin %100 net yapacağım dediğiniz şampiyon bölümü var. Biz de şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Bu da çok güzel. Bu da Çap Yayınları'nın üniversite hazırlık. Bunlar gerçekten AYT, yani yazın AYT çalışmak için güzel kitap. Yani bunu kullandıktan sonra atmayın derim size. Çünkü ben de öyle yapacağım. Atmayacağım. Tekrar konuları tekrar edip test çözeceğim. Yani beğendim. İyi ki de almışım. Ve felsefe. Benim bir tane felsefe kitabım, ay test kitabım vardı. Ama konum bitti. Çözecek bir felsefe kitabım yoktu. Dedim ki yine Çap Yayınlarını. Çap'tan vazgeçemiyorum. Çap Yayınları'nın test kitabını alayım. Oo, baya baya güzel. ÖSYM ikizi. Yani ÖSYM'ye benzer soru sanırım. ÖSYM ikizi dediğine göre. Güzel sorular. Ben çok sevdim. Yeni nesil soru da varmış. Güzel. Bunda da amatör falan var. Evet. Uzman.
Konu yeri veriyor. Mesela şurada kavramların açıklamasını veriyor. Sonra testini veriyor. Hani yardım alarak şuradan şu ay konuşamıyorum. <laughs> Özet bölümünden hani aklınıza kalmıyor. Mesela tümeller problemi ne demek? Yani testte çözerken aklınıza gelmedi. Gelip şuraya bakıp yani açıklamasını okuyup geri dönebilirsiniz testinize. Yani böyle güzel şeyleri seviyorum test kitaplarında, kısa kısa bilgileri. Bunu da çözeceğim. Çok güzel, beğendim. Tabii ki TYT Sosyal Bilimleri. TYT kitabını görünce aklıma şey geldi. Büyük ihtimalle arkadaşım izliyor bu videoyu. Dün arkadaşım dedi ki yeni video yok mu dedi. Ben dedim ki kargo bekliyorum. Kargom gelsin videoyu çekeceğim. Sonra işte ne aldın kız dedi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Dedim ki test kitabı aldım. Dedi ki sakın bana TYT aldım deme. <laughs> Ben dedim ki bir tanesi TYT, gerisi 11. sınıf dedim. TYT kitabı görünce aklıma o geldi. Buradan selamlar gönderiyorum. Hep böyle deyince videoyu izledikten sonra bana mesaj atıyor. Selam gönderdiğime dair. <laughs> <clears throat> Bu arkadaşımı da ben aslında işte 3 yıldır aynı okuldayız. 11. sınıf olduğumuz için ikimiz de. Ben bu sene arkadaşımı tanıdım. Yani buradan anlayacağımız üzere hiç sınıftan çıkmıyorum. <laughs> Gerçekten. Bu da sosyal denemesi. Çünkü sosyal denemesi almamıştım. Ama şunu fark ettim ve incelediğimde TYT hani üniversite sınavında falan sosyal bilimleri matematikten daha çok katsayısı puanı var. Mesela bunun puanı 2 idi değil mi sorulara dair? Aynen. 2 küsürlü bir şeydi puanı. Matematiğinde 1 küsürlüydü. Yani mesela sosyalden 1 net yaptığınızda matematikten daha önemli oluyor sosyal. Yani bu yüzden sosyal denemesi aldım. Umarım anlıyorsunuzdur dediğimi. Çünkü şu an boğazım falan da ağrıdığı için <clears throat> ne diyeceğimi zaten kafam karışıyor heyecandan video çekerken ve kitapları gördükçe daha çok heyecanlanıyorum. Güzel soruları var bu arada. Tam böyle denemeye benzer sorular. Evet, en çok da yanlış yaptığım şu haritalar. Bunları zaten yapsam fullleyeceğim sosyali de. İşte kafam karışıyor şu haritalardan. Bu da güzel. Bunu da Enis Yayınları. Orta seviye. Güzel yani. Ben beğendim. Ve tabii ki eşit ağırlıkçılara sesleniyorum. Coğrafya. <clears throat> Eğer mesela konu anlatımı almak istiyorsan, ay çok tatlı. Ben bunu böyle özel derse falan giderken bakarım. Çok güzel. Çok güzel. Şuna bakın. Minnacık.
Yeşil. Yeşil severim de fazla sevmem. Ama severim biraz. Böyle konu anlatımı. Zaten bunun test kitapları da var da böyle. Konu anlatımı aldım ben. Coğrafya diyeceksiniz ki sen sayısalcı değil misin? Coğrafya görmüyorsun. Niye bunu aldın? Canım istedi. Öyleyse coğrafya çalışacağım. Hobi olarak düşünün. Öyle yani. <laughs> Var bir düşüncelerimiz. Bu arada eşit ağırlığa geçmeyeceğim. Düşüncelerim derken yanlış anlamayın. Sadece coğrafya çalışmak istiyorum. Onu diyorum size. O yüzden coğrafya kitabı da aldım. Okuma kitabı gibi ya. Roman gibi. Coğrafya romanı. <laughs> En tatlı olan şey bunun, bu arada ben bunları almam gerekiyor ya, el kitabı. Çünkü özel derse giderken otobüste hani büyük kitabı böyle açıp çözmek bana zor geliyor ama yine de yapıyorum, çözüyorum yani. Sadece o an böyle hani otururken nasıl diyeyim? Çantamdan çıkarıyorum falan, hani savaş veriyorum kitabı çıkarırken. Ama böyle el kitapları olunca hemen çıkarıp çözebiliyorum. Hani güzel oluyor. O yüzden bunların AYT'sini de alacağım. Güzel yani, sevdim. Pro Yayın Denizi'ymiş ve video konu anlatımı da varmış. Ama ben video konu anlatımı sevmediğim için kendim çalışacağım. Coğrafya da güzel, böyle göstereyim. Hobi olarak <laughs> çalışacağız artık. Ya ben çok sevdim gerçekten. Şöyle bir baştan göstereyim. <clears throat> Eğer siz de almak istiyorsanız inşallah koyabilirim linki aşağıya. Coğrafya böyle. Çok güzel duruyor. Ben çok sevdim ya. Çok tatlılar. Şimdilik bu kadar. Yani aslında bu tarz içerikler çekmeye çalışacağım ve sohbet. Çünkü günlük hayatımızda zaten ders çalışıyoruz. Ve hani artık video izlerken de hani tamam dersle alakalı konuşacağız ama böyle şeyler de aslında insanı böyle hem motive ediyor hem böyle kafamızı dağıtabiliyoruz ders arasında falan. Böyle içerikler çekmeye çalışacağım. Arada bir yine derslerle alakalı çekerim ama yani bu tarz çekmeye çalışacağım yine. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Ne tarz içerikler çekmemi istiyorsanız da yazabilirsiniz. Çünkü çoğu kişi bana yazıyor. Ben de çekiyorum. Böyle. Umarım güzel olmuştur video. Çünkü aşırı heyecanlıydım. Ne konuşacağım dair hiçbir şey bilmiyorum. Doğaçlama girdim yani. O yüzden böyle oldu. Görüşmek dileğiyle.